Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Faruk Enes. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere neden ayakta su içmememiz gerektiğini anlatacağım. Sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi ilk videoya yirmi like istemiştim ve tam otuz beş like geldi ve bu yüzden de bu serinin devamını çekmek istedim. Ve bu videoya da yirmi beş like fazla istemiyorum. yirmi beş like gelirse devamı gelecek. Arkadaşlar öncelikle size bu konuyla alakalı iki tane hadis okuyacağım. Birinci hadisimiz, eğer su içen kimse midesine verdiği zararı bilseydi içtiği suyu şüphesiz geri kusardı. Diğer hadisinde ise sizden biriniz ayakta su içmesin. Her kim unutur da içerse kusmaya çalışsın buyurmuştur. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz bu iki hadisinde ayakta su içmenin zararlarını özetlemiştir. Su insanlar için önemlidir. Bu sıvıyı ayakta içtiklerinde vücuttaki su midede birikmez ve vücuda hiçbir faydası olmaz. Eğer insanlar sıvıyı oturarak içerse bunlar önce midede birikir, asitle karışarak mikropları ölür ve sonra on iki parmak bağırsağına geçer. Yani hem bilimsel hem de dini olarak ayakta su içmek çok zararlıdır. Bu yüzden imkanlar doğrultusunda oturarak kıbleye yönelip ve elimizi başımızın üzerine koyarak içmeliyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.